Kızım, neredesin? Kızım, hangi odadasın? Anneciğim gel gel. Burada mutfaktayım. Aa, kızım, ne yapıyorsun burada? Ocağa bakıyordum anneciğim. Nasıl çalıştığına bakıyordum. Ya, bana neden sormadın? İçeride çamaşır katlıyordun anneciğim. Seni rahatsız etmek istemedim. Anladım benim düşünceli kızım. Hadi gel birlikte ocağın nasıl çalıştığına bakalım. Evet. Ocağımızın 4 tane gözü vardır. 1, 2, 3 ve 4. Bu 4 tane gözü çalıştırmak içinse 4 tane düğmesi vardır. 1, 2, 3 ve 4. Evet, bu gözlerden herhangi birini çevirip bastırdığımızda ocağımızın düğmesi yanar. Ve böylelikle <clears throat> yemeğimizi pişirebiliriz. Ama senden ricam, yanında bir büyük olmadan sakın buna dokunma. Çünkü ocaklar çocuklar için çok tehlikelidir. Yanında annen veya baban varken birlikte yemek pişirebilirsiniz. Yine de elini yakmamaya dikkat et. Hadi gel şimdi yumurta pişirelim. Olur anneciğim, ben tavayı getiriyorum. Tavayı koyalım. Kaşığımızı da koyalım. İçine de yumurtamızı kırdım anneciğim. Aferin sana kızım. Şimdi ocağımızı yakıyorum. Evet, yumurtamız yavaş yavaş pişsin bakalım. Aa anne, çok kolaymış. Ama tabii ki sen yanımdayken ocağı kullanabilirim. Öyle değil mi? Evet kızım, ben yanındayken birlikte yapabiliriz. Bu şekilde ocağımızın kaç tane düğmesi olduğunu ve nasıl çalıştığını öğrenmiş olduk.